Holocene era bölüm 3. Kurt köpeği. Kurt köpekleri kurtlarla köpeklerin çiftleşmesi sonucu ortaya çıkan bir köpek ırkıdır. Bu köpeğin adı Fırtına. Kendisi benim köpeğim. Ve yine bir şey gördü. Kurt köpekleri bazen kurt davranışı, bazen ise köpek davranışı yapabilirler. Bence bu kurt köpeği bir beyaz kurtla bir kangalın çocuğu. Ve Fırtına <laughs> ne yapıyorsun? Her neyse arkadaşlar, biz Fırtına'yı biraz yalnız bırakalım. Uyusun hayvancağız.